Merhaba sevgili dostum, sana bugün aşırı savunmacı kişiliklerden bahsetmek istiyorum. Bu insanlar, bu kişilik yapısındaki insanlar eleştiriye karşı, kendilerine yapılacak saygısızlığa karşı aşırı tepkisel olma eğilimindedirler. Devamlı sanki diğer insanlar onları eleştirecek, arkasından konuşacak, bir şekilde eğer güvenirse başına kötü şeyler gelecekmiş gibi düşünür. Birisi onu eleştirdiği zaman hemen bunun altında kalmamak için karşı saldırı yapmak zorundaymış gibi hisseder. Böyle insanlar söze gelince kendilerini çok hassas bir insan olarak tarif etseler de aslında problemin bir kısmı kendileriyle alakalıdır. Ve şunu söylemek isterim. Bir insan kendi yaşadığı problemlerle ilgili devamlı çevreyi suçluyorsa o insanın değişmesi de çok zordur. Burada bu videonun amacı şu. Eğer böyle bir kişiliğe sahipsen en azından farkına varabilirsen bir şeyleri değiştirmen mümkün olacaktır. Ya da etrafında böyle insanlar varsa onu anlaman konusunda sana bir rehber olacaktır. Savunmacı kişilikler kendi egolarını beslemeye çok odaklılardır. Ama bu dışarıdan bakıldığı zaman bu şekilde görülmez. Bazen bu savunmacı kişiliklerin ego konusunda yaptığı çalışmalar bile inanılmaz ince davranışlar olarak ya da fedakar davranışlar olarak yorumlanabilir. Bir örnek vermek istiyorum. Bir baba hayal et. Diyelim ki bugünün koşullarında asgari ücret alıyor. Ve bu koşullarda zorlanarak yaşamaya çalışsa da kendi çocuğu için diyelim ki bir kursa gönderiyor onu. Özel bir kursa, buz pateni kursuna ya da piyano kursuna. Neredeyse maaşının 1/3'ünü, belki daha fazlasını bu kursa ayırıyor. Oğlu Mert'i kursa gönderiyor. Hayalinde şöyle bir tablo var. Oğlunu piyano ya da böyle ince zevkler eşliğinde yetiştirmiş bir baba figürü. Yani oradaki o tablonun içinde kendini o rolde görmek istiyor. Şimdi mevzu gerçekten oğlu Mert'in piyanoyu öğrenmesi olsa, diyelim ki Mert piyanoda başarısız olunca bir şekilde anlayışla karşılar. Der ki oğlum demek ki bu konuda yetenekli değilmişsin ya da bu konuda süper değilsin, sevmiyorsun. Sevebileceğin başka bir hobi bulalım sana. Ne yapar? Sağlıklı olan ilgi, alaka bunu gösterir. Ama egosu için bunu yapan insan çocuğu o anda diyelim ki piyanoyu sevmediğini söylüyor ya da istediği randımanı, başarıyı ortaya koyamazsa buradaki baba inanılmaz tepki gösterir. Cezalandırır, suçlar, aşağılar. Niye? Çünkü onu utandırdın. Mevzu burada, yani orada kendi maaşını bile kendini zora sokacak olarak ortaya koyması aslında kendi egosunu o rolü için ortaya koyuyor. Bir diğer şey mesela şöyle düşün, bir sevgili var ve kendi istediği şeyler olduğu müddetçe karşısındaki partnerine inanılmaz bir deneyim yaşatıyor. Ama bu kendi istediği şeyler hep kendisinin istediği şeyler. Karşı taraf burada arada ben de buradayım, bunu farklı yapalım dediği zaman normalde seven insan elbette ki canım senin de fikirlerin önemli der. Ama öyle demiyor. Bu sefer kendi istediği olmadığı için karşı tarafın itiraz ediyor olmasını kendisine bir saldırı gibi yorumluyor, başarısızca değerlendiriyor. Önceki o aşırı ilgisini bu sefer tam tersi aşırı ilgisizlik, cezalandırmak, hakaret, küçümsemeye çevirebiliyor.
Ne oldu? Önceki ilginin amacı da aslında hem kendi isteğinin tatmin olması hem de bir şekilde ilgili, alakalı, sevgili eş modu. Ama işler ters gittiği zaman, kendi istediği gibi olmadığı zaman orada maske düşüyor ve arkadaki gerçek yüz görünüyor. Aşırı savunmacı kişiliğe sahip olan insanlar her şeyin kendisiyle ilgili olduğunu zanneder. Mesela düşünsene, bir doktor kontrolüne gidiyorsun, muayenehaneye gidiyorsun ve bekleme salonunda bekliyorsun. O sırada oradaki bir sekreter var. Diğer çalışan arkadaş o sekreterin yanına geliyor ve telefonda bir şey gösteriyor. Diyelim ki Instagram'dan komik bir şey. Ama sen bunu bilmiyorsun. Onlar gülüyorlar ama ne seninle göz temasları var ne bir şeyleri var. Ve o an diyorsun ki bunlar bana gülüyor. Benim hakkımda konuşuyorlar. Ve o an öfkeleniyorsun. Onlara kızıyorsun. Sanki seninle alakalıymışsın gibi. Diyelim ki bir arkadaşın başka ortak bir arkadaşınızla bir yere gidiyor ve seni davet etmiyorlar. Bence çok doğal. Her zaman her şeyi hep birlikte yapmayabiliriz. Böyle bir durumda direkt saldırıya uğradığını, arkandan iş çevrildiğini, inanılmaz bir öfkeyle doluyorsun. Zannediyorsun ki kumpasa düştün, ihanete uğramışsın gibi. Halbuki hayatın içinde bambaşka deneyimler vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Ama sen yine kendi üzerine alıp sonrasında öfkeyle hissediyorsun, öfkeyle yaklaşıyorsun. Bir arkadaşını aradın, o gün içinde dönmedi, ertesi günde dönmedi ya da mesaj attın, bir şekilde dönülmedi sana. Normalde eskiden böyle şeyleri yapan birisi de değil. Ama sen hemen kızmaya başlıyorsun. Bir şekilde beni kızdırmaya mı çalışıyor, beni önemsemiyor mu, bana saygı duymuyor mu, sallamıyor mu? Ve bununla ben çok karşılaşıyorum. Telefonum çok çaldığı için bazı insanlar mesela beni tanıyanlar biliyor ki Beyhan bir iki gün içinde dönmediyse unutmuştur. Arka arkaya çok telefon gelmiştir. Ama bazıları inanılmaz böyle ciddi tepki verebiliyorlar. Nasıl dönmezsin? Sen kimsin? Kendini ne zannediyorsun? Halbuki gerçekten görmemişim. Şimdi burada savunmacı kişilik gördüğün üzere her şeyi kendisine yorumluyor. Sanki diğer bütün insanlar birleşmiş ve onun saygınlığını tehdit etmek için, alaşağı etmek için çalışıyor. Ama genelde insanlar bizi bu kadar umursamazlar. Genelde bizimle ilgili bu kadar yoğun düşüncelere sahip olmazlar. Bu da savunmacı kişiliklerin özelliklerinden bir tanesiydi. Savunmacı kişiliğe sahip olan insanlar yaşadıkları sorunlar hakkında genelde farkındalık sahibi olmazlar. Diyelim ki Serkan'la eşi Sevtap bir yemeğe gidiyorlar. Arkadaşlarıyla beraber buluşacaklar. Serkan orada şakasına Sevtap'a aptal diyor, salak diyor. Ve Sevtap orada çaktırmıyor diğer kalabalık ortamda arkadaşlarının yanında. O da gülüyor ama biraz bu durumdan rahatsız oluyor. Yemek bitiyor. Akşam eve dönecekler, arabaya biniyorlar ve orada Sevtap Serkan'a diyor ki ya diyor neden beni arkadaşlarımın yanında rencide ettin? Orada aslında makul bir şekilde Sevtap sistemini belli ediyor. Bir şekilde kırıldığı yeri söylüyor. Ama Serkan bunu kendisine yapılmış bir saygısızlık olarak yorumluyor. İşte diyor senin arkadaşların için geldim ki gerçekten öyle iyi niyetli de olabilir bu arada, kötü niyetli demiyorum. Ama asıl mevzuyu görmüyor.
Orada yarattığı sorunu fark edemiyor. Sadece Sevtap'ın değer bilmez, nankör, uyumsuz birisi olduğunu düşünüyor. Ve bunun neticesinde Sevtap'ı suçladığı için Sevtap daha çok geri çekiliyor. Bu sefer Serkan aynı hissiyatı daha yoğun bir şekilde yaşıyor. Görüyor musun? Haklıyım, değer bilmiyormuş. Halbuki birazcık empati yapabilse gerçekten onu kırdığını fark edebilir. Ve bu bir hatadır, olabilir ilişkilerde. Bazen insan dilinin kemiği yoktur, o anda bir yanlış yapmış olabilir. Buradaki mevzu bu. Bir yandan savunmacı kişilikler, diyelim ki bir ortama giriyorsun. O ortamda yeterince ilgi görmediğini düşündüğün için somurtuyorsun biraz. Yani diğer insanlar daha sıcak, samimi geliyor sana ve sen öyle olamadığın için biraz geride duruyorsun. Bu sefer sen böyle durduğun için, gururlu ve dik durduğun için diğer insanlar da kendi içine dönüyor ve seni soğuk, belki de kibirli görüyorlar. Böyle olunca aslında senin ortaya koyduğun tavır kendini gerçekleştiren kehanet oluyor. Ve sen bu sefer daha çok uzaklaşıyorsun. Diğer insanları suçluyorsun. Diyorsun ki benim değerimi bilmiyorlar. İnsanlar çok nankör, işte kibirliler, hatta şerefsizler bile diyor olabilirsin. Halbuki buna sebep olan sen oluyor olabilirsin. Çoğu zaman benzer şekilde yaşadığımız problemlerin kaynağı bizim farkında olmadan yaptığımız davranışlardır. Ama savunmacı kişilikler her zaman çuvaldızı başkasına batırırlar. Kendi sorumluluklarına sahip çıkmazlar. Burada o kurban rolü vardır. Hakkımı yediler, nankörlük yaptılar. Bu insanı iyi hisseder, narsizmini besler. Ama arka planda sorunlarımızın daha da büyümesine sebep olabilir. Şunu unutma, aynı problemleri yaşıyorsan bu işte senin büyük bir payın var. Savunmacı kişiliğe sahip olanlarda şöyle de bir özellik var. Ya kahramandırlar ya da kurbandırlar. Ne demek istiyorum? Düşünsene. Senin bir komşun var ve senin zor zamanlarında fark etti senin zorlandığını, eşinle problemler yaşadığını. Sabah geldi, akşam geldi, eşinle ayrı konuştu ve sizin aranızdaki o sorunu halletmek noktasında gerçekten yardım oldu. Sen yemek yapmadığın zamanlarda evine yemek getirdi, bir sürü güzel şeyler yaptı. Böyle olunca aslında onun kahraman rolünü görebilirsin. Oradaki o yardımseverlik çok iyidir. Ama burada sen farkında olmadan bazen eşinle konuştuğunu, onu yönlendirdiğini, olur olmadık vakitlerde evinize geldiğini, bazen onun o yoğun ziyaretlerinden dolayı evde eşinle yalnız kalamadığını bile fark ettiğin oldu. Bunu fark edince diyelim ki Ayşegül karşındaki insanın, komşunun ismi. Ayşegül'e diyorsun ki ablacığım çok teşekkür ederim, çok yardımcı oldun, çok iyisin. Ama ya biz eşimle yalnız kalamıyoruz. Acaba artık bizi bize mi bıraksan? Hatta bunu çok daha naif ve kibar bir dille de söyleyebilirsin. O andan itibaren işin rengi tamamen değişir ve birden beyaz siyaha döner. Ve çok öfkelenir. Mesela eşine gider der ki sen bu kadını fark etmemişsin, bu yılan her şeyi bozar. Ben sizi barıştırarak ne kötü şey yapmışım. Aslında sizin ayrılmanız gerekiyordu. Ne oldu? Birden saldırı moduna geçti. Orada ortaya koyduğu çaba gerçekten iyi niyetli. Ama sonrasında bu iyi niyet sadece durumun düzelmesiyle ilgili değil. Yine en başta söylediğim gibi Kendi egosal doyumla alakalı. Ve böyle olduğu zaman ne oluyor? İşler ters gittiği zaman bu sefer görüyor musun? Değerimi bilmiyorlar. İnsanlar hep aşağılıklar. Benim bir yüzüm gülmedi zaten, bahtsızım. Aslında burada durumu ortaya koyan kişinin kendisi. Bu da bir döngüdür. Buna da fark etmek gerekiyor. Eğer kahraman kurban döngüsüne giriyorsan burada da fark edebileceğin bir şey olabilir. Savunmacı kişiliğe sahip olanlar kötü insanlar demiyorum. Sadece hissettikleri değersizlik duygusunu kendileriyle çözmek yerine diğer insanlara yansıtarak, onlarla tartışarak, onlara belki saldırarak çözmeye çalışıyorlar. Aslında gerçek bir ihtiyaçları var, değer görme ihtiyaçları var ama bunu yanlış yöntemlerle kullanıyorlar. Kendi içlerine dönmüyorlar. Mesela savunmacı bir kişilik bir tartışma esnasında kendi suçunu kabullenmez. Kendine dönmez, bir hatam var demez. Her zaman diğer insanlar hatalıdır der. Seni suçlu hissettirmeye çalışır, her zaman haklı olmaya çalışır. Çünkü onun egosu kırılgan. Eğer bir şekilde kabullenirse o ortaya çıkacak yetersizlik ve değersizlik duygusuyla baş edemeyeceğini zanneder. Ama bir savunmacı kişiliğin varsa burada kabulleniş en önemli çözümlerden bir tanesi. Şöyle bir içe dönüp bakacaksın. Evet eksikliklerim var. Evet yanlışlıklarım var. Evet hatalarım var. Herkesin var. Ama sen bunu bilinç dışı düzeyde de olsa saklamaya çalışıp bir saldırı moduna ve her an tetikte cephedeymiş gibi davrandığın zaman hem sen yorulursun hem de etrafındaki insanları yorarsın. Buna dikkat etmeni öneririm. Peki sevgili dostum, bu anlattıklarımda kendini gördün mü ya da çevrende böyle insanlar var mı? Ne gibi davranışlar sergiliyorlar? Bu konudaki deneyimlerini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.